Dün atmış abi, nasıl günlerdir oynuyorsun? <laughs> Ya tamam işte lan. Ne bu? DeVour. Yorumlar genelde şey. Çok korkutucu. Alt F4 çektik. Böyle oyun mu olur? Yani korkunç olduğu için. Ama ben söylüyorum, bizim ekip korkuya karşı dirençli. Korkmayız. Üstüne de dalga geçeriz oyunla.
Artı bir.
Artı bir yani. Biz korkmayız.
Korku bizden uzak. Bize uzak.
Tamam mamam yazmayın. Ben ne zaman bu cümleyi kursam korkmadığımı biliyorsunuz.
Ben bu oyundaki korku karakteri döverim ki. Sıkıntı yok yani.
Bekle. Ben şimdi korku moduna geçiriyorum salonu. Aa, Klaf geldi. Oy ulan Klaf, Allah belanı vermesin senin. Kara şeytan ya. Karanlığın içinden gözü belirdi ya.
Arkada niye böyle?
Kardeşim küfür yasak mı? Yo. Daha küfür edeceğim bir durum olmadı. Dün biz iznimizi aldık.
<laughs>
Ha bu Nvidia yayını. Abartıya kaçmadığı müddetçe mesela has ya ya da ya yok ya ne, sen ne diyordun korkunca?
Mıno mıno. Mıno mıno mıno.
Tamam ben de bir dakika dur, ben de bir şey bulayım o zaman. Yoro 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 yoro.
Ben de bir de Arrugo.
<laughs> Tamam ben mırra diyorum. Mırra tamam bak benim için bu. Fulya sen de bul bir tane.
Benim var ya bir tane şarkı var ya, ananı yiyorlar ye. Ben onu döndürüyorum bir anda.
Sen bayağı anamıza sövdün şu an.
Hayır canım, anan o şarkı var ya, bilmiyor musun o
Sen bayağı küfür ettin abla.
Ne şarkı tam ne adı ne?
şarkıyı? Sen hatırlarsın.
Yani ne diyor şarkıda?
Çok anlamsız bir şey söylüyor ya. Ananı yola ye ye diye bir şarkı var. Bilmiyor musun Tukan onu? Hatırlarsın.
Bilmiyorum ne hayatımı ananı yoluyorlar diye bir şarkı dinlemedim.
<laughs> Hayır. Ananı yola.
Bu muydu lan? <laughs> Grebe bak. Greb sen ne buluyorsun?
Abi ben korkmuyorum.
Vay.
Ay kardeşim şekil.
Eyvallah kardeşim. Ekim 17 bir gün sonra Azazel'in sesini kafamın içerisinde duyabiliyorum. Damarlarımda öfkesini hissedebiliyorum. Onun üzerindeki kontrolümü kaybediyormuş gibi hissediyorum. Anlayamıyorum. Ağzımdan çıkan garip kelimeleri durduramıyorum. Bu kelimeleri serf ettikçe onu yardakçılar etrafımda dolaşıyor diyor ya aslında dedim demeye çalıştı oydu.
Açmayın sakın basmayın ha.
Aa,
Oğlum bunların gözleri kırmızı lan.
Bunlar kırmızı gözlü saldırır bunlar.
oğlum işte mektupta yazıyordu bu keçilerle uğraşmak. Oğlum keçi şeytanı diyordu lan, açmayın bunu.
Açma abi, uzak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Ne oluyor oğlum sen? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne...
Onları bir efsun gönderdim onlara. Onlar bir kendilerine gelir birazdan.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu da açamıyoruz zaten. Anahtar lazım. Tam
Aa şurada varil gibi bir şey.
Benzin var.
Benzin var.
yakalım evi.
Adam kasıyor ya. Hadi eve giriyoruz.
Bunlar da para kadardı.
Hadi.
Ya bu bir de boyuna korkunç.
Tuz, hamamı.
Ekmeğinde falan diyoruz da kasıyor ya.
Evet, çok korkunç değilmiş bu
Ya
Aynen.
arada.
neymiş hakikaten.
Psikolojik gibi.
Alt F4 çekmişler falan.
Oğlum dur. Bıçak.
Ne?
Şeytan.
Aa! Bunun
Gel.
Oo, geliyor.
içine koyuyorum ben.
Uve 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 uve.
Lan birini
Ya
Uve at, uve at.
boğazladı, birini boğazladı.
Alıyor götürüyor uveni.
Dur dur dur, yakala, bırakmayın bırakmayın. Lan.
Fulya bu.
beni bırakmayın, beni bırakmayın, ne olur beni bırakmayın.
Salma al. Bırak lan.
Bırak lan kızı.
Oğlum eve götürüyor beni.
Eve mi soktu seni?
Eve götürdü beni.
Yakalım evi. Aa, bana gönderme mi yapıyor yerlerde? Allah Allah, yap bakayım göndermeni.
Ben buraya yemek koydum, bu gelir alır belki buradan.
Ne yemeği koy?
Gel oğlum.
<laughs>
Tıkın abi baksana bak.
Çık oğlum. Gel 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 gel.
Şimdi aşağıda bak.
Aç. <laughs> Yani keçim var burada.
Ne bileyim, bence buraya girdi onlar.
<laughs> Fare fare.
1/25 falan yapıyor.
Ananı.
Aa! Keçi keçi.
Ne oldu?
<laughs>
Gel bakayım babanı.
Çekil geliyor.
Gel.
Ya geliyor geliyor.
Gel oğlum.
Ye oğlum benim, çık önünün.
Senin gözlerini yesinler.
Bu kadın sana zarar mı verdi?
Ye bakayım. Ye bakayım.
Aa! Isırıyor lan bu beni. Adetten.
Tamam abi.
Atse. Aa! Aa! Kaç! Kaç! Böyle animasyon da çok güzel oluyor ya.
O ne?
Oraya gitmemiz lazım. Karanlıkta mı gitsek?
Karanlık çok korkunç olmaz mı?
Kapatsanıza fenerlerinizi.
Kapat ışıkları.
Emin misiniz?
Hayır.
Açın.
Kapa kapa kimse o da. Heh. Dur, ne diyor o?
Anamızı sövüyor.
Cuma namazında sabah dua eden dayılar gibi.
<laughs>
<laughs>
Tukan gitsene be.
Piç ya. Oğlum çok fena, çok fena, çok, çok fena, çok fena.
Gördüm, gördüm. Geliyor, geliyor, geliyor.
Gelmiyor ya, gelmiyor. Nereye geliyor?
Hayır, yaklaştı, yaklaştı.
Tamam bak, ona bakmadan yürümeye çalışalım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Işığı kapatınca yürüyor bize o bence.
Yürümüyor ya, sabit o sabit.
Oğlum zararsızdır lan belki.
Abi işte belki bir derdi vardır.
Aa gitti gitti.
Aa! Dur dur dur. Oğlum paniğe sokmayın adamı ya. <laughs> Oo!
Gitti ama.
Gitti gitti.
Tukan arkanda arkanda arkanda.
Nasıl?
Sağ tuttum.
Ha! Kramp girdi. Ya ulan.
<laughs>
Şerefsiz ya. Tamam kalk.
Arkanda şeytan var abi.
Nerede var lan? Azdı bu, azdı bu.
Gir odaya Atakan, gir.
Gir gir odaya, gir odaya.
Tamam hadi yap.
Tamam bir nefes alalım.
Kapa kapıyı, kapa kapıyı.
Kaç kaç
Derdimiz ekmek olsaydı YouTube işi yapmazdık. Selamun aleyküm.
kaç. La Tuğkan ayıp ya. Ay kap kap.
Gir gir.
Ay, yüzüme de kapıyı kapatmazsın ha.
Kapatmadım ya.
<laughs>
Bu kapı açamıyordur herhalde.
Açar abi, bu her şeyi yapar.
Ya açamaz lan, nereye açıyor? Bir şey olmaz. Kapı açamaz oğlum. Kapıyı sakın açmayın bak. Şu an azmış durumda.
Biz kendimizi odaya kilitledik.
Racon.
Abi bak o aşağı odaya giriyor şimdi bak.
Tamam çıkalım mı?
Yok buraya geldi, ana öyle geldi.
Çıkalım hadi.
Siksen yazmış.
Ses kasıyorum. Durun. Geldi kapımıza. Kapımıza geldi.
Harbi mi diyorsun? Açmaz ya.
Evet. Kapımıza geldi.
Bizde R yok.
Kapımızın önünde. Hadi gidelim.
Haydi ya.
Gitti.
Can you give me a sign if you hear me?
<laughs>
How old are you?
Çok iyi bağlamış onu.
Bak.
Şimdi sakin olmalıyız. Tamam mı? Ben <laughs> yakalandım mı? Grep. Grep. Fulya sen yaşıyorsun değil mi?
Ben... Ay!
Fulya yaşamıyor.
Yaşamıyor abi.
<laughs> Tamam. Ya keçi var burada.
Bir keçi var.
Keçi var. Burayı kapattım. Ben bir tane keçinin yanındayım şu an.
Tamam.
Sus lan.
Tamam ben o zaman şey
Açma açma kapıyı açma.
Abi bu <laughs> kovalıyor.
Ya ya oynayacağınız oyuna sıçayım ya.
Yamult onu, yamult onu. Deniz hoş geldin.
Nereye götürüyor?
Kaçtı ya. Aa! Aa! Kaç! Kaç!
Çarpma çarpma, yukarı çıkıyorum ben. Aldı mı seni? Tamam Meti. Aa Tukan abi doma.
<laughs> Şerefsiz.
Pardon. <laughs> Tukan abi yatırmış.
Ulan şerefsiz. Abi kimse beni dinlemiyor.
Ya o oda olduğunu bilmiyordum ki ben ya.
<laughs> Ben kuruk leblebinin derdini anladım. O savaş istiyor. O savaş istiyor. Anladık. <laughs> Çok iyi yapmış ya. Harbiden eline sağlık. Çok güzel olmuş. Buraya bir Tukan gelecek, bir gülme krizine gelecek. Beni evi yakalım. Tukan amcası şeytan bir adamı ya Greb'in bağırışları Burcu her videoda <laughs> nasıl şuk diye oturuyor. Böyle uğraşanların dur bakayım.
Ekmeğindesin kardeş. Of. Oyuna yeni mal geldi. Ne zaman olacak? Ne? Hangi oyun? Buna mı geldi? Vallahi güzelmiş.